Merhaba arkadaşlar, ben Fenci Ali Baba, Ali Baba'nın Fen Çiftliği'ne hoş geldiniz. Arkadaşlar teog iki'de çıkmış sorularla beraberiz. iki bin on dört Nisan ayında teog iki sınavında çıkmış soru arkadaşlar. F ve S atomlarına ait katman elektron dizilimi şekilde verilmiştir. F ve S ne arkadaşlar? Flor ve kükürt. Flor ve kükürt elektron dağılımını vermiş ve buna göre ne demiş? Buna göre flor ve kükürt atomları arasında kovalent bağ oluşur mu? Neden? Oluşur mu, oluşmaz mı ve sebebi? Şimdi kovalent bağ neydi? A metal ve A metal atomları arasında elektron ortaklaşması sonucu oluşan bağdı. Değil mi? Yani ikisinin de A metal olması lazım ki aralarında kovalent bağ oluşsun. Buna göre bakarsak florun son katmanında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Son katmanı beş, altı, yedi olanlar A metal miydi? Evet, flor A metal. Kükürt son katmanı bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı olan da A metaldi. Yani florda, kükürtte A metal. Buradan anlıyorum. Buna göre A metal ve A metal atomları arasında ne oluşur? Kovalent bağ. O zaman cevabımız ne olacak? Oluşur, oluşur, oluşmazlar gitti. Cevabımız oluşur olacak. Sebebi ne? Çünkü ikisi de A metaldir demiş A şıkkı. D de demiş ki çünkü F metal, S A metaldir. Biz ne diyoruz? Çünkü ikisi de A metaldir. Biz A metal olduğunu söyledik biraz önce. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz.